Selamlar. Biliyorsunuz ikinci bölümde bir tane karakter gördük. Adı da Kraliçe'ydi. Bu karakterle ilgili benim bir teorim vardır. Bu teoriye göre bu eskiden bir oyuncu olabilir miydi yani? Yani bir yapay zeka değil bence bu. Buna göre illa oyuncuların dijital sirkte yaşamalarına gerek yoktur. Oyuncular farklı yerlerde de bulunabilirler. Bu kanaate varmamın sebebi de şudur. Hem davranışlarıyla bota benzememektedir, hem de klonlar, yani bot klonlarının yanında bulunmamaktadır onun klonu. Like, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.